Hafta sonu çilek severlere bambaşka deneyimler yaşatan 13. Emiralem Çilek Festivali devam ediyor. Özellikle İzmir ve çevre illerden Menemen'e gelen çocuklar ve gençler festivale yoğun ilgi gösterdi. Festivalin ilk gününde çok sayıda etkinliğe katılan vatandaşlar, ikinci günde düzenlenen en güzel çilek, en güzel tarla ve en güzel çilekli pasta yarışmasına da büyük ilgi gösterdi. Festival İzmir siyasetinden çok sayıda ismi de Menemen'de buluşturdu.
Bunu bizim bir şekilde tanıtmamız gerekiyordu. Bugüne kadar doğru tanıtılmadığını düşünüyorduk. 2 yıllık süreç içerisinde geçtiğimiz yılda 200 bin üzerinde katılımcımız vardı. Bu sene bu hedefimizi 300 ile 400 bin arasındaki katılımcıyla inşallah koyduk ve o hedefe de ulaşacağız gibi gözüküyor. Katılım sağlayan bütün vatandaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Hem üreticilerimizle hem de satıcılarımızla konuşma imkanı da bulduk. Herkes memnun. Bu sene daha da coşkulu olmasından dolayı daha da memnunlar. Galiba önü her yıl artan şekilde devam etmesi de hem bu çileğin Menemen'imize getirisi, Emiralem'e getirisi ile birlikte sosyallik anlamında da son derece etkili ve karşılığı olduğunu görüyoruz.
Dün festival alanında sahne alan Sinan Akçıl'ın ardından festival bugün Merve Özbey konseriyle son bulacak.